Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ musibetin, size her ne musibet isabet ediyorsa فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ, bunlar sizin ellerinizin kazandığından ötürüdür. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, kaldı ki Cenab-ı Hak çoklarını da affeder. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle kuluna dünyada belli bir zorluk yaşatacaksa, belli bir musibet yaşatacaksa, bunu zaten onun işleye durduğu, ki kulda günah eksik olmaz. Hani denizde kum, kulda günah misali. Ee, en iyilerimizden en kötümüze kadar e, hepimiz Allah Azze ve Celle'ye karşı şöyle ya da böyle e, hatalı ve kusurlu davranışlar içerisine illaki gireriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki لَوْلَا تَذْنِبُونَ أَنْتُمْ, yani sizler şayet hiç günah işlemeyecek olsaydınız لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ, Allah sizi götürür وَاَتَى بِقَوْمٍ آخَرِينَ, ve başka bir kavim getirirdi. Dolayısıyla bizim sürecimizin temel kodlarından biri bizim yanılabilirliğimiz, yanlışa düşme e, ihtimalimiz. Çünkü karar süreçlerimizi etkileyen olumsuz parazit e, etkenler var. Bunlar gazap gibi, bunlar şehvet gibi, bunlar ihtiras gibi, bunlar tamah gibi, bunlar haset gibi, yani e, kibir gibi ve benzeri bir dünya parazit duygu karar süreçlerimize girip girip çıkıyorlar ve yer yer karar süreçlerimizde etkili oluyorlar. Onlar etkili oldukça da biz belli yanlışlar e, işleyebiliyoruz. Ama bu işlediğimiz yanlışları bu giren olumsuz parazit duyguların etkisinde işlesek de bu buna mahkum değiliz. Bundan çıkmak, yani bir etki var ama bu etki yönetilemez bir etki değil. Bu etki zapt edilemez bir etki değil. Eğer olumsuzlukların üzerimizdeki, parazit duyguların üzerimizdeki etkisi yönetilemez, zapt edilemez bir etki olsa o zaman sınandık, sınanmaktan söz edilemez. Çünkü o zaman rüzgarın etkisindeki yaprak gibi savruluyoruz demektir. Halbuki Allah Azze ve Celle bizi zapt-ı nefs yapmaya, kendimizi zapt etmeye, duygularımızı zapt etmeye ve kendimizi yönetebilmeye davet ederken bize bu iradeyi başta akletmek olmak üzere ve kendimizi zapt edeceğimiz, edebileceğimiz araçları başta namaz ve oruç gibi ibadetler ile bunu yönetebileceğimiz bir sürece bizi davet etti. Kuşkusuz bu süreç başladığında düşe kalka bir biçimde ilerliyor.
Bazıları sıkı tutuyor. Cenab-ı Hakk'a saygısızlığa karşı hassasiyeti yüksek. Biz buna takva diyoruz. Ama böyleleri dahi yer yer günahlar işleyebiliyorlar. Bazıları da biraz large davranıyor, gevşek davranıyor ve onlar daha fazla günah işleyebiliyorlar. Ama her halükarda günahlar işliyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın kula bir sıkıntı yaşatmak isteyip de bu yaşatacağı sıkıntının e, sıkıntılı durumda kulun nasıl tepki vereceğini e, ortaya çıkarmak istediğinde, ki sıkıntıya kul iki türlü tepki verir dedik. Ya sabrederek tepki verir ya isyan ederek tepki verir. Bunu yapmak istediğinde Cenab-ı Hakk'ın buna mukabil kulda hiçbir günah bulamaması gibi bir durum olmaz. Çünkü kulun rezervinde, kulun e, heybesinde zaten denizde kum misali çokça günahlar vardır. Cenab-ı Hak bunların bir kısmıyla e, musibet yaşatsa bile kalan çoğunu Allah Azze ve Celle e, musibetlerle eşleştirmez kulun hayatında. Dolayısıyla her musibet kazanılan elde, elde ellerimizin kazandığının bir sonucu iken aynı zamanda sonucu itibariyle bizim nasıl davranacağımızı ortaya çıkaran bir iptilaya dönüşür. Kulun yolculuğu bu şekilde. Bu hal böyle olunca kul başına gelecek musibetlerden en çok da işlediği kötülükler kadar tedirgin olur. Yani kul yaptığı yanlışları ne kadar göz önünde bulunduruyorsa daha henüz hayattayken başına geleceğini, geleceğinden korktuğu sıkıntıları da o kadar göz önünde bulunduruyor demektir. Eğer kul yaptığı yanlışları Cenab-ı Hakk'a karşı umursamıyor, önemsemiyor ise o kadar da herhangi bir musibetin başına gelmesi ihtimalinden e, tedirgin olmaz. O kadar kendisini rahat hisseder. Ve işte bu durumda biz bir yandan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem örneğine bakıyoruz ki o hem hatası bakımından, yanlışları bakımından, günahları bakımından ki biz bunlara zelle diyoruz. Küçücük mini minnacık şeyler ama o bunları o kadar mikroskopla gözünde büyütüyor. Cenab-ı Hakk'a karşı e, sahip olduğu, kendisine bahşedilmiş bu bilinç ve bu makamda e, işlediği ve dolayısıyla da Allah Azze ve Celle e, katında mağfiretini, affedilmesini dilediği ve bundan ötürü de e, sıkıntı gelme ihtimalini önemsediği bir psikolojiyi yaşadı. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca sahabiler arasında onların şehadetiyle söylersek Abdullah bin Ömer diyor ki en çok istiğfar edenimizdi. Yani en çok Cenab-ı Hak'tan bağışlanma dile, dileyenimizdi. Yine Resulullah Toplumda onlar arasında Cenab-ı Hakk'ın bir musibet göndermesine karşı en tedirgin e, olan kimseydi. Çünkü Allah Azze ve Celle'ye karşı kulun e, lakayt olması, yani işlediği onca günahlar olmasına rağmen e, ya bana bir şey yapmaz e, kıvamında bir rahatlık içerisinde olması en tehlikeli e, duruma tekabül eder. Kul işlediği günahları göz önünde bulunduran, bundan ötürü en çok istiğfar eden ve sabah yahut akşam eli kulağında gelmesi muhtemel bir sıkıntıdan da en çok korkan bir psikolojide olması en ideal durum. İşte bunu Resulullah'ta görüyoruz. Hazreti Ayşe diyor ki radıyallahu anha, kâne izâ ra'a mehîleten fis-semâi, gökte bir bulutçuk görse tegayyara veçhuhu, yüzü değişir, dakhala ve haraca ve akbala ve adbara, içeri girer, dışarı çıkar, gelir, gider. Belli bir hareketlilik onu, e, yani bir sıkıntı hali onu kaplardı. Bir gün ona sordum, dedim ki innen nasa izâ ra'avul gayma ferihu. İnsanlar gökte bulutu gördükleri zaman mutlu oluyorlar, seviniyorlar, yağmur yağacak diye. Ama sen ra'aytul kerahiyete fi vechik. Senin yüzünde bu hoşnutsuzluğu görüyorum. Nedir bu diye Resulullah'a sordu. Hazreti Ayşe'ye Resulullah şöyle cevap verdi. Kâle ya Aişetu mâ yu'minni enne fîhel azâb. Bana yani neyi güvence veriyor ki, nereden bilebilirim, nasıl emin ola, olabilirim içinde azap olmadığından? Yani o gelen bulutun bir yağmur bulutu değil de bir azap bulutu olması endişesinden ötürü böyle korku dolu haller yaşıyormuş. Kim? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir keresinde güneş tutulduğunda فَأَخَذَ dir'an, e, annelerimizin dış kıyafetlerini telaşla alıp kapıya çıktı. Yani o anki telaşını e, varın hesap edin. Resulullah ve koştu hemen ibadete, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda namaza durdu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu korku dolu yaşamı aslında müminlere örnek. Çünkü Cenab-ı Hak dedi ki müminleri anlatırken وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Müminler Cenab-ı Hakk'a karşı onun azabından korku dolu, hem de yakın planda bir korku hali üzeredirler. Kul Cenab-ı Hakk'ın kendisine, çünkü neden? Günahlarını göz önünde bulunduruyor. İşlediği günahlar hatırında, bunlardan ötürü hissettiği ve her an musibete dönme ihtimalinden kaygılı bir e, hayat yaşıyor. İşte bu müminin e, psikolojisidir ve Cenab-ı Hak bunu innehu inne azâbe rabbika gayru ma'mun. Senin Rabbinin azabı emin olunacak bir azap değildir. Yani hiç kimse biz Cenab-ı Hakk'ın azabından eminiz, bize artık Cenab-ı Hak bir şey yapmaz kıvamında bir modda olamaz. Çünkü herkes e, günahkardır ve iyilerden söz ediyoruz. Bu sahip oldukları, işlemiş bulundukları günahlardan ötürü şu ya da bu şekilde musibetler ile hayatlarında belli zorluklarla karşı karşıya gelirler. Bunlarla karşı karşıya gelmeleri sınavın bir parçasıdır.